Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Videonun geç geldiğinin farkındayım arkadaşlar. Dün gece çok uyuyamadım arkadaşlar. Sıkıntılar falan vardı ama şu an sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PES Mobile maçına geçmeden önce Emine ablanızın bugün doğum günü. Onun doğum gününü sizlerin huzurunda, sizlerin nezdinde kutlarım canım benim nice güzel yaşlara. Umarım hep birlikte güzel yaşlar, sağlıklı yaşlar geçiririz. Sizden isteğim arkadaşlar, Emine ablanızın kanalına gidip abone olun ve ona doğum gününü kutlayın arkadaşlar yorumlar kısmına. Sizden ricam budur. Emine ablanız 1000 abone olursa Emine ablanıza ceza vereceğiz. O yüzden arkadaşlar temel hedefimiz Emine ablanızı 1000 abone yapmak ve 1000 abone yaptığımız zaman kendisine bir ceza vermek. Dediğim gibi bugün kendisinin de doğum günü arkadaşlar. O yüzden doğum gününü YouTube'dan kutlamayı unutmayın. Kanalını kartlar bölümüne koyacağım. Oraya gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar eFootball'da açıkçası Matchday oynayacağım. Matchday etkinliği güzel. Matchday etkinliğinde fakat My Club değil de şu GP kısmına olanı oynayacağım. Bir gol atarsam. Ve 1905 GP'miz var. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? 1905 GP gerçekten çok ilginç. Bir gol atmışız bu arada. Şunu oynamamız lazım. 3 gol atmamız lazım. 3 gol atabilir miyiz? Yani belki atabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Emine ablanızın doğum günü, doğum gününü kutlamayı unutmayın ve 1000 abone olursa Emine ablanız 1000 abone olması lazım bizim ona ceza vermemiz için. O yüzden arkadaşlar lütfen onu 1000 abone yapmayı unutmayın. Arkadaşlar burayla hiç uğraşmayalım bence. Ne yapalım biliyor musunuz? Direkt gidelim. Çünkü online kasacak gibi. Ben gideyim şuradan bir tane güzel etkinlik maçımızı oynayalım mis gibi. Aradan çıkalım. Sizden güzel bir destek beklediğimi de ifade ettim. Sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Instagram olur. Diğer sosyal medya hesapları olur. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Tam tamına 4091 gücümüz var. West Ham'ın ise 1701 gücü var. Önemli değil. Yapmamız gereken burada arkadaşlar iyi bir TP puanı elde etmek. Bu arada arkadaşlar telefonuma yeni bir kılıf aldım ve inanılmaz derecede kaba gözüküyor. Keşke görme şansınız olsa. Resmen eski C5'imden iki tane varmış gibi gözüküyor ama korunaklı olduğu için gayet iyi. Yazın arkadaşlar, Allah nasip ederse, bakın Allah nasip ederse diyorum. Sizlerle birlikte canlı yayınlar oluşturacağımız bir stüdyo kiralamayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii çok pahalı bir stüdyo değil. Sadece ekipmanlarımı dizeceğim, bir şeyler yapabileceğim bir stüdyo. Naby Keita ile geldik. Naby Keita! Böyle gol yok. Böyle gol yok. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Naby Keita. İnanılır gibi değil. 90'a 90'a akıl alır gibi değil. Süperstar modu. Böyle gol gerçekten yok. Ogbonna. Biraz kasma var. İnternet geç algılıyor. Ben H'de şu an. Normal 4.5'e. Şimdi Naby Keita müthiş kaçırdı. Raheem Sterling. Maça ne başladık ama. Sterling, Sterling, Sterling.
Abi muazzam bir başlangıç. Muazzam bir başlangıç. Neler oluyor? Maçın başı 6. dakika bulduğumuz gol. 2-0. Raheem Sterling. Arkadaşlar sizden 2 gole de güzel bir like bekliyorum. Harry Maguire. Rodri. Gene Sterling'i kaçırdık. Enkika. 3. gol gelecek mi bakalım. Çok tehlikeli korner atışlarımız var. Bakalım bunlardan biri mi? Duran topları kullanan oyuncuyu değiştirebilecek miyim? Bu arada benim De Bruyne'm vardı. Neyse. Sterling'de kullanalım ya, fark etmez. Kısa oyuncu ya. Arka direğe oynayacağım. Bomboş. Firmino. Vuramadı. Daha iyi kullanabilirdim. Abi niye algılamadı ki? Ben dedim niye algılamıyor? Dele Alli yandan dışarıda. Neler yapıyoruz chat. Chat diyorum, neler yapıyoruz sevgili YouTube kullanıcıları. Çok iyi oynuyoruz. İnanılmaz oynuyoruz. Videoya denk gelmesi de müthiş. Van Dijk. Antonio orada. Van Bissaka müthiş bir pas. Firmino gole gidiyor. Firmino. Fabianski. Rodri. Rodri başaramadık. Marc Antonio. Fornals. Maguire. Rodri. Naby Keita. Sterling. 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 Keita'ya. Keita. Firmino'ya Diop. Ogbonna. Top bizde. Harry Maguire. Müthiş oynuyoruz arkadaşlar. Müthiş. Rodri. Gene kaçırdık. Firmino'ya gelir mi? Diop. Sterling. Mark Noble. Keita'ya bakın. Nasıl basıyor önde. Dele Alli. Rodri. Cresswell. Touch. Firmino. Çok güzel kesti. Alli. Bıraktı. Sterling. Kaleci Fabianski. Abi ne futbol oynuyoruz ya. Keita. Sterling. Sterling. Firmino'ya doğru. Firmino. Ogbonna. Mark Noble. Abi West Ham bildiğiniz paramparça şu an. Sterling. Top değişik bir biçim aldı. Golle burun burunaydı neredeyse. Fabianski. Çok iyi oynuyoruz ya. Devamı gelir inşallah.
Yani o topları bazen kötü kullanabiliyorum. Nazar değdi. 6 dakikada 2 gol. Devamı gelsin mi? Yani bir 2-3'ü bulsam iyi olur. 2-3 dedim. 2 tane daha bulsam güzel olur. Declan Rice. Bowen. Taç bizim. Şimdi hızlı çıkma derdine düşeceğim. Ki Keita alır mı? Sterling, Nketiah olmadı. İlk yarı bu sonuçla bitecek. Diop. İlk yarı 2-0. Çok üstün oynadık. Hem de çok çok üstün. Yani özellikle pozisyon anlamda zengin pozisyonlar, iyi pozisyonlar, 2 gol. West Ham paramparça. Ogbonna. Açıkçası oyun stili de bize çok benziyor. Çünkü yani oyun stili benim oynanış tarzıma göre çok çok iyi. Sürekli uzun oynuyorlar. Uzun oynadıkları zaman ise benim ise gol bulmama ihtimalim yok. Wan-Bissaka. Rodri. Keita. Zinchenko. Zinchenko. Keita. Rodri. Alli. Müthiş kaçırdı. Salah bıraktı. Firmino'ya gelmedi. Keita indirme düşüncesi Marc Antonio. Orada Van Dijk. Van Dijk, Zinchenko. Naby Keita'ya. Keita. Çok güzel yere. Alli'ye. Alli dönecek mi? Döndü. Alli. Bir şut defanstan. Bir şut daha. Top yandan dışarıda. Dele Alli. West Ham kendi yarı alanına sıkışmış durumda. Top çıkaramıyor. Van Dijk. Fabianski. Van Dijk. Antonio'dan önce Sterling. 3. gol gelir mi? Sterling. Firmino'ya. Firmino gelmedi. Rodri. Çok üstün oynuyoruz. Alli. Wan-Bissaka'ya. Wan-Bissaka. İçeriye kesti. Firmino'ya Diop. Salah. Declan Rice. Salah gelmedi. Hemen önde baskı. Haller. Çok güzel ancak Zinchenko. Maguire. Van Dijk. Ondan Rodri'ye. Rodri dokunamadı. Fornals. Alli gider mi? Gitti. Faul olması lazım, vermedi. Salah. Cresswell. Rodri. Fornals'a verdi. Fornals'tan Simon Haller. Orada bitirmesi lazım. Çok iyi. Rodri. Sterling. Sterling. Sterling arkasından Mark Noble. Ndicka da geldi. Sterling çekti. Bıraktı. Gol gelir mi? Firmino Ogbonna.
Sterling. Tekrardan Zinchenko. Keita'ya bıraktı. Keita. Kaleci Fabianski. Daha iyisini yapabilirdim. Zinchenko. Sterling. Engika. Diop. Müthiş bir maç. Maguire. Ali. Rodri. Ali'ye gelir mi Declan Rice? Felipe Anderson. Engika. Yani yaptıkları tek şey uzun oynamak. O da benim işime geliyor. Maguire. Salah. Çok güzel Dele Alli'ye gelmedi. Fornals, bir orta saha mücadelesi izliyoruz. Cresswell. Mücadele gücü yüksek. Haller mi Maguire mi? Maguire. Declan Rice. Orta sahada topu alan oyuncu. Şimdi bir atak var. Bir dakika Cresswell. Çok tehlikeli. Simon Haller. Haller. Tek şutlar gelecek mi? Haller. Kaleci Van Dijk. Uzaklaştırdık. Rodri ve maç 2-0. 6 dakikada işi bitirdik. Tek şutları vardı. 8 şutumuz vardı. Gerçekten iyi bir oyun ortaya koyduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı bir 2000, yaklaşık 2000 TP puanı almışızdır ki 2001 puan almışız. Bu da gayet iyi. Mükemmel bir oyun. Elimizden gelenin en iyisini sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgili.